Şey, abi telefonunu kullanabilir miyim? Bir yere aramam lazım da.
Al kullan.
Az konuşacağım, yurt içi merak etme.
Amma yaptın. Konuş ya.
Allah razı olsun abi.
Abi. Abi arayacak, merak etme.
Sağ olasın abim.
Eyvallah.
Söylemiştim değil mi? Bir gün bildiklerimi öğrenmek için bana yalvaracağını söylemiştim.
Zeynep, bak. Çok sinirliyim. Tamam mı? Çok öfkeliyim. Çok zor şeyler yaşıyorum. Hayatımın en zor günlerini yaşıyorum. Anladın mı? Tadını çıkartacak zaman değil. Seninle pazarlık etmeye gelmedim buraya. Oyun oynamak için zamanım yok. Ne biliyorsan anlatacaksın bana. Ne biliyorsan. Mithat'ın söylediği doğru mu? Mithat Ateş babam mı gerçekten benim?
Evet. Evet, öz baba.
Semih Ayrancı'nın sim kartı incelemeye alındı mı?
Döküm çıkarılıyor komiserim. Birazdan hazır olacak.
Karttaki bütün numaraları görüşme yoğunluğuna göre listeleyip bana getirin.
Baş üstüne komiserim. Şey amirim, bu arada şu adam kapıdaki bir saattir sizi bekliyor.
Kimmiş? Ne istiyormuş?
Özel görüşeceğim diyor.
Gelsin bakalım. Şu kartı bir telefona takın getirin. Bakalım kimler arayıp soracak.
Baş üstüne. Buyurun.
Sağ ol. İyi günler.
Buyurun. Evet, ne istiyorsunuz?
Komiserim ben Emine Değirmen'in kocasıyım.
Dosyadaki bilgilerin sağlamasını yapmak için gittim Bosna'ya.
Peki sen...
Canım.
Ne haber Halil?
İyiyim bir tanem, sen?
Ben de iyiyim, oturuyoruz öyle. Neredesin sen, şirkette misin?
Yok, ee, dışarıdayım şu an. Zeynep'le birlikteyim işte. Bir şey konuşuyoruz.
Zeynep'le mi? Ne işin var onunla?
Canım gelince anlatacağım.
Halil ne oluyor? Yine niye çıktı o piyasaya?
Ya Menekşem, Menekşe önemli bir konu var. Onu konuşuyoruz. Gelince anlatacağım, merak etme. Tamam mı? Ha?
Merakla bekleyeceğim.
Tamam canım. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
Evet.
Rakamların izini sürdüm.
Ya lafı uzatma Zeynep. Adam gibi anlat, ne buldun?
otuz yedi bin yüz kırk üç senin doğum raporunun numarası. Hastane kayıtlarında da, doğum raporunda da babanın adı Mithat Ateş olarak yazılı. Dosyada annen ve Emir Bey'in evlilik kayıtları da var. Senin doğum tarihinden tam altı ay sonra evlenmişler.
Yani ben ya, altı aylıkken mi?
Evet. Çok zordu ama Bosna'daki nüfus kayıtlarına da ulaştım. Senin doğum kaydındaki tarihle, doğum tarihinle nüfus kaydındaki doğum tarihin farklı. Yani annen sana nüfus kağıdı çıkarmamış. Muhtemelen Emir Bey'le evlendikten sonra sahte bir doğum kağıdıyla Emir Bey'in çocuğu olarak kayıtlara geçmişsin. Yani bir yerde evlat edinmiş seni.
Ya rüyasında ağladı çocuk. Ne gördüyse.
Ah yazık.
Neyin var senin?
Halil hotoz kafayla berabermiş de onu taktı kafasına.
Hmm.
Hiçbir fırsatı kaçırmaz o. Her durumda Halil'e yanaşmaya çalışıyor.
Avcunu yalar.
Senin için zor olduğunu biliyorum. Ama bunlar, yemin ediyorum doğru.
Hı hı.
Nereye?
Yalnız kalmak istiyorum biraz.
Halil! Senin doğum tarihinden tam altı ay sonra evlenmişler. Babanın adı Mithat Ateş. Babanın adı Mithat Ateş. Mithat Ateş.
Da haberdar olabilirsiniz.